Piyasada en fazla 83, 85, 86 köpekler var yani Erzincan'da. Ha vardır çevre köylerinde vardır ama
Bu civarda aynen öyle.
1.25 olarak
Şimdi diğerleri de güzel. Senin diğer köpek... Arkadaşlar en ufak bir köpek sesi duydu az önce. Hemen hareketlendi. Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video ile sizlerleyiz. ERZİNCAN KANGAL TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Erzincan'ın eee, Akyazı köyünde Yaşar kardeşimin misafiriyiz. Çok meşhur eee, Erzincan'a yani nam salmış bir köpek getirmiş. Yani daha ilk getirdiği günden böyle köpek sevdalı arkadaşlar eee, söylediler. Dediler Yaşargil büyük bir köpek getirmiş. Ben de merak ettim. Köpeği Yaşar sana da şöyle güneşe doğru gidelim. Güneş ne tarafta arkamızda mı? Net. Ha, net çıksın. Köpeğin boyu falan da zaten Yaşar'ın yanında tam şöyle belli oluyor arkadaşlar. Kemerine geliyor.
Mükemmel bir fiziği var köpeğin ya.
Ee, köpek normalde bir de kuyruk falan da sarıyor. Aşağı bak tam net çıkıyor.
Kancığa doğru geçsene.
Mustafa abi e, bunun hikayesi nedir? Nereden aldın?
Başkan bunu bu köpek Muş'tan gelme.
Hı hı.
Yani Mercan'da bir çobanlık yapıyordu arkadaş. Onda duymuştum orada gittim baktım. E, gördüm zaten ben de arayıp bulamadığım bütün özellikler hepsi bundan mevcut. Babalığı, şeyliği, her şeyi çok şekli, güzel bir hayvan. Bir de zaten bu köpek orada çoban köpeklerinden anlaşamıyormuş.
Boğuyormuş herhalde onları.
Ha, onların onlarla çok sıkıntı yaşamış. Birkaç tanesinin herhalde orada pes etmiş. Çocuklar şikayetçi oldular. Ben de o yüzden şey ettim. Sana çocuk da verme taraftarı da geldi. Ben de çok üzerine düştüm.
Sen zaten iyi köpeğin hastasısın herhalde.
Zaten ben nerede iyi köpek, Türkiye'nin ne tarafından iyi bir köpek görsem hiç sıkıntı yok. Her türlü giderim.
Gerçekten çok çok güzel bir köpek abi. Fizik anatomisi, ofu filan basarları çok sağlam güzel bir köpek.
Evet. Ya dediğim gibi yani bir köpekte aradığım bütün özelliklerin hepsi bunda mevcut.
Yaşar dişinin yanına doğru gidelim. Ş- e, işte abi dediğin gibi şimdi kimi köpek bir de e, Mustafa abi telefondan ya ses şey gelmeyebilir. Net gelmeyebilir. O yüzden biraz yüksek sesle konuşalım en azından izleyen arkadaşlar da e, sohbetimize şahit olsunlar.
Bu şeyde Kancığı da şeyden Bayburt Demirözü'nden getirdim. Aynı gün getirdim onu da. Ben bunları çiftleştirdim.
Arkadaşlar benim eski obala da çok benziyor.
Allah nasip ederse bunlardan çok güzel yavrular çıkacak zaten.
A-
Bundan
Bunlar ikisini eşledin değil mi abi?
evet aynı ikisini yaşadım. Bayburt'ta Demiröz'den Muharrem arkadaş var. Orayı belki bilirsiniz. İyi bir köpekçi arkadaşımız.
Ha açık Muharrem açık göz mü? Ha ha.
Ha, ha, ondan aldım. Bu köpeklerden bir doktor arkadaşımız getirmiş yurt dışından.
Ondan aldım geldim. Eşleştirdim.
Şey Doktor Bayburt'ta mı abi?
Yok. Nevşehir'de.
Nevşehir'de. O nereden getirmiş köpeği abi?
Bu sefer Nevşehir'den bunun cinsi yetmez. Doktor da tekrar oradan getiriyor bunu.
Evet abi. Nevşehir Nevşehir'den ha yurt dışına gitmiş, yurt dışından getirmiş bunu.
He, yurt dışından tekrar bunu geri getiriyor. Aynen.
Ha normal şartlarda ha oraya.
Yani damarını vermişler oraya. Oradan tekrar aynı damarını almış gelmişler.
Şimdi normalde arkadaşlar Türkiye'den yurt dışına çok köpek gidiyor ama yurt dışından Türkiye'ye e, çok köpek gelmiyordur. Ama demek ki soyu e,
Ha, soyunu bilen adam her taraftan getiriyor.
aynen öyle yani Mustafa demek ki e, cinsini sevdikleri veya değerli bir hayvan ki yurt dışından getirtmişler.
Bir de bunların ikisinden devasa yavrular da var ya.
Aynen toprağım. Yani mesela ben de az önce aynısını söyledim.
Dişi de erkek de çok yüksek şuraya baksana. Yan yana getirir misin abi?
Mustafa abi hakikaten çok iyi bir eşleşme yapmışsın. Yani şimdi videoda bazı hayvanlar kendini belli etmiyor.
Yetmiyor ha.
Ama dişin muhteşem. Yani e,
Çok.
Gerçekten dişi muhteşem.
el eli kolu bir de ne- hangi cins bu? Lodos. Lodos cinsleri vardı sanki bu AMG Lodos.
Ha, aygırlardan.
Aygır?
Bu aygırların cinsi.
Aygır.
Kancık.
Aygır ama abi hangi aygır? Bu şey güdük güdük.
Bu kuniklerin ilk ha, güdük cinslerinin var ya ilk onların cinslerinden var.
He.
Şuraya baksana ya erkekle
Güdüklerden aygır.
Aygırın aygırın yavru şeyleri.
aynı ya.
He. İşte ben şeylere güdüklerdense işte bu diğer taraftaki o şey köpeklere benzettim.
Aygır ya ya güdükler zaten asıl gelme şeyleri aygırlardan.
Yok zaten babaları aygır şey vardı herhalde. Bu Queen, Queen falan var işte şey e, ama şey de maşallah.
Babaları aygır he. Aynen he.
Bu kaç santim Yaşar?
Ama ben bunu ölçtüm metreyle.
Hı hı.
Ağaç metresi var. 94 net.
Do- e, metre var mı bir me- metreyle biz yine şey yapabilir miyiz?
Dikilmemiş hal. Metre var.
Onu da bir getirelim orada en azından e, orada
Tahta metreyle bir getirin bir ölçelim.
Ya tikisin yani 95-96 rahat var yani.
Şöyle benim yanımda da bak.
abi zaten ha, köpek yüksek ama şey belli olmuyor.
He.
Ne derler ona bazen
Bu köpek benim yanımda da belli oluyor.
aynen. Yani zaten şöyle çektiğin zaman dediğin gibi ve salı da çok güzel. Yani fiziği çok orantılı abi.
Ya diş yapısını bak. Mesela ben köpekte en çok aradığım özellikler mesela bak diş yapısı.
Aynen abi şey yapalım dediğin gibi birbirine böyle kenet şeyli.
Bak. Bak. Şuna baksana. Bak. Ya şu ancak acayip bir hayvan ya.
Biz biz çengel diyoruz. Böyle dediğin gibi şey e, dişleri düz değil yani. Çekelim öyle abi sana zahmet dişlerini. Yaşar sıkı tut.
Filmdeki aslana benziyor değil mi dişi?
Ha o köpeği merak ettim.
Aynen.
Ettim ha şimdi dedi ondan merak ettim.
Abi o köp
Onu da görmek isterdim yani.
O köpek de görünmeye değer.
o köpek ben diyorum yani bak ben canlı görmüşüm. Bundan yüksek olduğuna çünkü mesela başka adam söylese
Bir ölçelim kardeşim ya.
Köpeği nasıl çaldırmışlar ya köpeği?
ya abi köpeği için açıkçası çok kişi çekmeye gitti. Sahibi çekmeye bile izin vermiyordu. E bizi de kıramadı.
Nerede çekiyorsun? Bundan mı çeksin?
Biz çektik. Biz çektikten sonra eee,
Tamam.
Diğer türlü mü çekeceğiz?
Yo yo zaten yo yo zaten
Metreyi döndürmen lazım.
Ters mi?
10 santime gelmiş.
<laughs>
Ver. Ver.
Ha. Aynen 90 90
Abi 90 93 94 var dikilirse.
Ya metre bu bir metre bu zaten. Bak tam bir metre.
Evet.
Ya bu tabi metre zaten.
He. Yani normal şey metreden de ölçmeyecek.
93 94 var.
Bak bu özel bir metre almışım bunu ben köpekler ölçmediği için.
Tabii bu mezru. Abi aynen abi normalde köpek bununla şey yapar yani 90'ın üstü.
93 94 var abi.
He.
90 neti var. Ee, abi dişi de maşallah yani ben erkek de güzel ama gerçekten de diş, dişi de şey.
Dişiyi de bir ölçebilir miyiz abi?
90 onda ölçtüm ben. Yani 88 falan geliyor.
Ya bir dişiye göre çok iyi abi ya.
Ben bak. Gel oğlum. Yok gel oğlum. Yok yok.
Hayvan kendini
Seks- 86 rahat var abi.
hayvan hayvan he
Ya yok şey zaten kendini sıkıyor mesela bak.
Tabi.
Ya kendini
Yani
Yani şu haliyle 86 var.
sıkıyor.
88 santim yani ölçtüm yani.
Tabi dikilirse 88 olur.
hayvan
90'ı da bulur bu.
90 ya. O hayvana şu anda zaten açılsın bir şey olsun da bak.
90'ı rahat bulur yani.
bunu zaten dediğin gibi abi köpekleri dikler dikleşirken çekmek lazım.
Tabii çünkü bu hayvan pusuyor kendini yere şeydir.
Karşısında
E mesela şu an mesela bir köpek yiyorsun bu farklı oluyor mesela tam bir metreye yakın oluyor bile acayip devleşiyor.
şey yok değil mi?
Yani şöyle normal durunca mesela bu köpek 93 ise ya onu siz düşünün yani.
Ya- Dışı yakında böyle köpek yok hani bir çıkarsak kapının önüne kend-
Doğru.
Burada yok işte.
hiç böyle şey yok mudur?
Bir varsa o Mustafa Gül'ün var o da işletiyor zaten.
Bir arkadaşlar bir de çok şekerli bir köpek. Yani
Çok kuvvetli ama bunu ekleyemiyoruz yani.
bak hayvan daha yeni ki şey yapmaya başladı Yaşar. Ha güneşi arkaya alayım. Bak kuyruk falan sarmaya başladı. Dur işesin, dur işesin Yaşar. İşeyecek. Maşallah panzer gibi. Yaşar. Tüyü kadar ömrü olsun.
Sağ olasın değil mi?
Köpek.
Abi bende Escobar vardı biliyor musun abi? Escobar'ın kızı Ferdigil'deydi.
Ha.
Escobar'ın kızıyla onu eşledim. 15 tane doğurdu. Yavrular da kancık öldü.
Basarları, masarları yani salı, tüy yapısı kusursuz. Yani kafası mesela fiziğine göre çok iri değil.
İri değil evet.
Ama böyle köpekler yaşar şey oluyor. Atletik oluyor. Ha- hantal olmaz yani.
Tabii.
Bu zaten Anadolu çoban köpeklerinde eee, en güzel özelliği de bu. Ha, şey değiller yani. Bir kangal kadar atletik olmasa da bir malaklı kadar da paspal değiller.
Ya güçleri çok üstün değil mi? Çok güçlü hayvanlar ya.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bir tane şey denk gelseydi ne derler ona? Ee, yabancı bir köpek. Tam o zaman aslında şey yapabilirdik. Ee, Yaşar.
Ya zaten hiç eğ- eğleyemezdik de.
Allah Allah.
Tabii çok kuvvetli yani bu.
Yabancı köpek gördüğünde aşırı mı çekiyor?
Tabii acayip bir şey ya bu eğleyemiyoruz yani iki kişi zor tutuyoruz yani.
E zaten ee, hani köpek öldürdüğüne göre, katil olduğuna göre demek ki
Ya ya mesela çok şey yapmışlar ellerini elinden alamamışlar mesela köpekleri. E, Köpeğin birini zaten öldürmüş.
vay be.
He öldürmüş. Ya biz de bunu duyduk. Yani biz kaliteli köpek baktığımız için dayanamadık.
Yani
Gittik buradan oraya. Gittik gördük çok hoşumuza gitti. Beğendik.
zaten Yaşar sen almasaydın %80 bu bana geçmişti. Çünkü ben e, arkadaşlar bu köpek işine sevdalı olduğum için bütün çevrede tanıdıklarım var. E, bu köpeği de daha ilk geldiği günden itibaren e, beni aradılar. Hani hatta görüntülü aradılar. Gösterdiler hani getir e, dişilerinle eşleştirip bundan yavru alalım gibisinden. E, bana söyleyen de hani o Tercan'da Çetin abim var. O da yani köpekten anlayan biri. Yani böyle anlamayan birisi söyleseydi bazen bize diyorlar işte ya orada çok büyük bir köpek var. Ama gidiyoruz sıradan köpek çıkıyor. Çünkü ömürlerinden hani büyük köpek görmemişler.
Tabii.
Ama bu köpek gerçekten de e, fiziği, boyu, yüksekliği çok güzel ve birbirine orantılı. E bir de bunun yanında cesaretli olması, boğuşkan olması da artı bir özellik.
Tabii.
E Yaşar da zaten iyi köpeğin hastası. Yaşar bunları neyde kullanıyorsunuz?
Biliyorsun zaten. Vallahi ama ben bunları ben zevk için bakıyorum.
Ha, e, hayvanlar falan.
İyisini hayvanlarım var. Yazın dağa çıkarıyorum.
Hı hı.
E, Ben mecbur bunlar da benim koruyuculuğumu yapacaklar. O kadar mal bakıyoruz.
Dağda yabani çok.
Tabii yabani hayvan çok, kurt çok özellikle.
Hı hı.
Domuz falan da çok oluyor zaten. Bundan, onda ya, kancıktan düşen yavrularla inşallah e, sürüyü çoğaltacağız.
Yo yo zaten ben de yani ikisinden gerçekten de efsane yavrular çıkacağına eminim. Çünkü e, köpek beğendim yani. Maşallah zaten saldıktan sonra da e, gidelim şeye doğru. Hayvan kendini kuyruk diktikten sonra da şöyle arkadaşlar ileriden gitsin. Size salını boyunu daha iyi çekeyim. Hani zaten Yaşar'ın neredeyse kemerine geliyor yüksekliği.
Ya büyük köpek zaten.
E bunun haricinde yine erkek köpekleriniz var değil mi Yaşar?
Var. Şimdi onların da yanına gidelim seninle.
Hı hı.
Onlar şu anda elimde kendim soyum, kendim büyüttüğüm.
Ta eski köpeklerinizin ırkından var.
Eski köpeklerimin ırkından. Yani onların ırkı da Elbistanlı Talas'tan gelme.
He biliyorum.
Elbistanlı Talas'ın torunuyla çoğalttığım köpekler.
Arkadaşlar en ufak bir köpek sesi duydu az önce. Hemen hareketlendi. Üha! Köpek aslında çok yakışıklı bir köpek ama. Arkadaşlar işte normal zamanda böyle kuyruk tutuyor. Ama özellikle yabancı köpek gördüğü zaman şöyle Yaşar tuttu köpek tam kendini gösterdi yani şu an. Şimdi yabancı bir köpek denk getirirsek onunla karşılaştırıp net çekimini yapacağız. Arkadaşlar köpeğin sesini duyar duymaz zaten kendine gelmeye başladı. Arkadaşlar bu köpek de Erzincan'da bilinen bir köpek. İsmi Dada. Bu kaç yaşlarındadır Yaşar?
Ulan bize söylediklerine göre 35-36 aylık falan dediler.
Genç herhalde. 35. Ha o da genç bir köpek.
Ama aslen Kırıkkale'den gelme o köpekler.
Ha.
Kırıkkale'den gelme ama yaş olarak tabii bilmiyorum. Bizim dedi bildiğimiz 35-36 aylık civarı bir şey.
Genç dediler yani ha.
Öyle. Ben onu diyor Raskon benim köpeğinden yaşıt dedi.
Kaç kaç seni tutar kaç. O abinin bak.
Mehmet abi mi?
Mehmet abinin değil yok.
Kimin kimin güveniyorsun? Köpek kimin? Güzel, çok güzel.
Yaşar gider.
Ama çekersin.
Bu köpek kimin orada?
Mükemmel bir çizgiyi var.
Ama dişi de yo yo dişi valla ben
Dişi gerçekten benim gözüme sanki dişi erkekten iyi gibi değil mi?
şey dişi dişi var ya şey yo erkek de güzel ama dişi
On numara ama
Erkek olur ama ya.
şey düşürür.
dişi çok farklı bir dişi ya.
Bu erkek köpek köpek
Eli
Bu dişi, dişi parayla alamazsın ya.
dinlemiyor.
dişinin eli eli kolu çok güzel.
Öyle bir köpek yani.
Yani bir de tam böyle eee, bu dövüş köpeklerinin ırkına benziyor.
Aynen.
Tam böyle şey.
Ben bu dişi sırf zaten bu köpek için getirdim bunu.
Hı hı.
Mükemmel bir dişi.
Çünkü bunu atılabilecek en en ideal dişi bu.
Doğru.
Bunda bozukluk yok. Bunun basarları falan çok süper. Yani bundan böyle bir e, iyi bir yavru çıkartmak için mecbur böyle dişi lazımdı bana.
Ha
Sağ olsun Muharrem abiyle kırmadılar. Yani normalde çok kişi istedik. Vermediler. Ben aldım bunları eşleştirdim.
Şi-
Dur bakalım.
şi- şimdi bir de Tolga nasıl bir şey biliyor musun?
Bunlardan ne çıkacak?
Onu da onun yanına doğru çek. Ee, t- kafaları buraya baksın Yaşar. Ha ikisini beraber. Ha. Şimdi şöyle bir şey var. Bazen biliyorsun ben de bu işi yapıyorum. Üretiyorum. Ben de iyisinin hastasıyım. Tam dişiyi buluyoruz. iyi dişi erkek olmuyor. Erkeği buluyoruz.
Dişi olmuyor he.
Dişi olmuyor. Yani
Kardeşim ben işte onların ikisini birden ayarladım.
yani şa- şansın ha yani şansın denk gelmiş.
İyi denk geldi ya. Yani belki böyle erkek bulabilirsin ama böyle dişi bulamazsın.
Aynen öyle aynen.
Erkeği getirdiğim gün dişi geldi. Bir de
Bir de şans
Bir de ha işte o şans dediğin gibi.
kızanda geldi.
Şimdi bekle
kızandaymış.
Ben bu dişi
bekle.
Direkt eşlemişler.
e, erkeğini getirdim. Bu hamileydi. Biz öyle biliyorduk. Doğuracaktı. Bana telefon açtı. Dişi kızana gelmiş. Yani hiç beklemeden gittim aldım geldim.
Az daha böyle çevirsin.
Çok iyi denk gelmişler. Şöyle ikisini de aynı kareye aldık. Ee,
Ya dişinin mesela dişleri mişleri çok süper. Bu da
yo yo ben dişi maşallah var. Yani hiçbir şey olmasa sadece şu
yani erkek bozan dişler dişi ya bu.
erk yani cesa şey cesaretli ha.
Şu o bunun önünde yani erkek bunu ben ilk getirdim bununla bir dalaştılar.
Ya erkek köpek bile emo. Tuttuğu zaman bırak.
Allah Allah.
Tabii buna bir girdi.
Yo ben yani iyi kötü şeyden anlarım.
Öyle bir öyle, öyle bir şey yani.
Dişi
Mesela
Bir de dişi Escobar'a da benziyor değil mi?
benziyor. Aynen.
Bunun, baksana bunun da arka ayak yapısı falan tipi ya.
Senin yapısı benziyor, çok benziyor. Ona benziyorlar.
Koku falan aynı Escobar ya.
Şimdi bunun ayak çapsı tavşan ayak derler. Biliyorsun zaten.
He.
O çapa daha yakın.
He he tavşan.
Basarları masarları
Ama şey değil yani. E, arka basarları bozuk değil.
ya,
Aha.
yok bozukluk yok. Ne erkeğinde ne dişimde bozukluk yok.
ya böyle ikisinde de hiçbir bozuk yok. İkisinde birbirine iyi uyuduk.
Ya işte zaten bunlar Anadolu çoban köpekleri.
Hayırlısı olsun.
Yani yaşar bazı insanlar bilmiyorlar. Yani iri köpekleri kangal zannediyorlar.
Tabii.
Ama tabii Anadolu çob- şey, çoban köpeğinin de yani birçok çeşidi var. Kimisi var böyle arkası dediğin gibi şey. Kimisi var hantal. Kimisinin de başka ama maşallah bunların ikisi de birbirine çok iyi uymuş.
Şimdi bu, bu düzeyde olan köpeklerin yüzde sekseninde bozukluk oluyor ama.
Tabii.
Yüksek köpek de oluyor evet.
Köpekte oluyor.
Yüksek köpeklerde ayaklarında olsun veyahut da hani gidişatında olsun oluyor. Ama maşallah bizim köpeklerimizde ben şu anda ikisinde de hiç bozukluk görmedim.
Valla son zamanlarda beni en etkileyen erkek ve dişi.
İşte çok güzel.
Yo yo, yo güzel.
Katılır mısın Emre?
Aynen ben de yani ya şu anda Erzan'da öyle çok ahım şahım köpek de kalmadı bildiğim kadarıyla.
Yani.
Böyle,
Yani bu de, bu derecede
Bir de
yok yüksekte yok ha böyle düz, güzel
büyük yok. Yüksek.
şöyle e, nasıl evet, cesaret en fazla 83, 85, 86 köpekler var yani Erzincan'da.
cesaretli
Ha vardır çevre köylerinde vardır ama
bu civarda aynen öyle.
Yok bilinmiş olarak yok.
Şimdi diğerleri de güzel. Senin diğer köpekler, erkek köpekler de güzel. Devam edelim onları da çekelim.
Şimdi onların yanına gidelim evet.
Tamam onlara doğru O 3 yaşına girdi zaten.
Arkadaşlar geldik Yaşar'ın diğer köpeklerinin yanına. Yaşar bunun adı neydi?
Bu yamaç.
Bu yamaç. Yani ben biliyorum da hani en azından izleyen arkadaşlar da şey yapsın.
Bunun soyu emo Elbistanlı Talas.
Tamam.
Elbistanlı Talas'ın torunu bu. Yani iki aylıktan beri ben de şu anda 6 yaşında damızlığa çektim zaten bunu.
Elbistanlı Talas'ın öz oğlu da bizdeydi. Öldü.
Evet, yani Moğol vardı da biliyorsun.
He. Moğol da bunun kardeşi.
Gençlik hastalığı.
Moğol da bunun kardeşi, bir büyük kardeşi.
Yani bunların babalarını Elbistan'dan getirmişler değil mi?
He, Elbistanlı Talas'ın Moğol Elbistanlı Talas'ın öz oğlu.
Evet.
Bu da kardeşi. Yani bir ak kardeş.
Başka kancıktan.
He.
Aha başka kancıktan kardeşi. Şöyle ufaktan yaklaştıralım.
He bu da şey.
Yaşar.
Bu babası onun zaten.
He, bu şey bu da onun oğlu değil mi?
He, o da bunun oğlu.
Bunun adı ne?
Bunun adı Raskon. O 3 yaşına yeni giriyor zaten.
3 yaşında.
He.
Benziyor ha. Baksana aynı baba.
Bunlar yazın götürüyor musun yaylaya falan Yaşar?
Tabii yaylaya mesela bak ben bunu hani bak gördüğün gibi bak kafasına yaraları görüyorsun.
Bunlar eee, kö- kurtlarla şeylerle he.
Yaban hayatta yani tabii domuzlarla hani şeyleri çok.
Mükemmel bir kafası var. Bu kaç yaşında?
Bu zaten bu 6 yaşına girdi ben bunu zaten damızlık yaptım. Şimdi bunu attığım köpek de senin köpeklerinden yani Şerkan'ın soyundan. Atağın kızı.
He o ama tutmadı herhalde.
Bir sefer attım boş çıktı.
Bu sefer ikinci mi?
Şimdi yine vurdum tekrardan 2-3 gün önce. Tekrardan kızana gelsin diye. Onunla bunu çekeceğim zaten yine.
Şimdi onu
Tekrardan.
ya bu köpek zaten hani damızlıkta da kendini kanıtlamış.
He.
Bir de ben burada birine emanet bir dişi vermiştim arkadaşlar. Ee, Yaşar onunla da eşleştirmiş.
Şimdi o eneği de göstereceğim. Burada enek de burada.
Ha şimdi onu da göstereceğim. Ee, iki erkek kalmış. Normalde bize de bir yavru düşecekti ama tabii ki iki tane olduğu için bir tane erkek sahibi bir tane bir tane de e, o çocuk onca emek verdi. O da kendini ayırmış. Yani artık dişimizi dişi, dişimizden bir dahaki sefer e, yavru alacağız. Dişimiz çok aşırı bir kabalığı yok ama daha önce düşürdüğü yavruları biliyorum. Yani damızlığı çok güzel o dişimizin.
Hoşum.
Çok hareketli bir köpek ya.
Bu biraz adamcıl.
Raskol'un adamcı mı?
He, bu adamcıl.
Bu da şey, bunda var mı böyle e, yüzünde sağında solunda yarası Yaşar?
Bunun da var kafasında var göstereyim ben sana da. Nasıl göstereceğim? Gel yanıma. Şöyle göstereyim ama. Şurada bak şöyle.
Hep aynı yerde bak.
Hep hep kafadan kulaktan falan almışlar.
Gördüğün gibi şurası mesela. Heh, şöyle.
Ne mesela şey ayıya falan gittiler mi hiç Yaşar?
Ayla çok denk gelmedik.
Hı hı.
Ama kurt, domuz çok olduğu için bizim oralarda özellikle.
Kurt ve domuz çok he.
Hoş.
Daha da Valla bana o sonra baya.
Yok, ha o şeyle birbirine bir şey yapıyorlar mı? F-16 ile.
O biraz o da yaralı zaten herhalde kulaklarında falan.
O da adamcı da onu da yanına yaklaştıralım biraz istersen.
Kaç? Yani şey yaralı olduğu için hayvan çekinir.
Yok hiç şey yapacağı da benzemiyor. Arkadaşlar bu köpek eee, Erzurum'da bir çobandan geldi ama bu da aşırı adamcı. Çünkü ben daha önceleri gelmiştim buraya. Yaşar bunun ismi neydi?
Bu da F-16'ların Bağlıya bir geleyim hemen.
Ben dedim karşı karşıya gelselerdi belki birbirine bir şey yaparlardı. Ee, gerçi sürekli birbirini görüyorlar ama.
Ve sürekli gördükleri için zaten şey yapmıyorlar birbirlerine. Helal.
İsmi Haylaz değil mi?
He, bu da
Bu kaç yaşında?
bu da Bahar'ın 4 yaşına gelecek. Yani bu da çok adamcı kendisi. Yani ben bile dahi yanaşamıyorum.
Boyu falan. Belli belli zaten bize de ben daha önceleri bir defa daha geldik.
Tipinden de
Yine şeydi. E, o böyle aşırıydı şimdi sakinlemiş. O zaman zinciri koparacak gibi saldırıyordu bize.
Ya çok pis saldırıyor ya ada- adamcıl. Ya şu mesela dişim de öyle mesela çok evcil ama akşam mesela yabancı biri geldiğin zaman o da saldırıyor.
Bunların bunların yanında şey biliyor musun? Bak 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 bak. Bunların yanında şey yapıyor.
Biraz.
Ee, Yaşar göre göre alışıyor biliyor musun?
Biraz. Ya şu burada yani sürekli bağlı oldukları için bunlar.
Bunun marifetleri var mı böyle arkadaşlara anlatabileceğin?
Şimdi bunu ben Erzurum'dan arkadaşımdan aldım. Yani bu F-16'ların öz yavrusu zaten.
Hı hı.
Arkadaşım çobandır kendisi.
Hı hı.
Bunun eniklerini aldığı için şimdi dört tane eniği var. İki dişi iki erkek.
Sahip o.
Aldığı için bunu ben gittim ondan aldım. Bu burada birebir. Yani çok kurtçul bir köpek.
Kurtçul bir köpek he.
Yani bu 18 aylıkken başlamış kurt boğmaya. Öyle söyleyeyim ben sana. Şimdi zaten aldık. Biz de bunu zaten damızlığa getirdik.
Hı hı.
Yani hani çoban dağda bize kurtçul köpek lazım.
Tabi.
Yani ondan dolayı getirdim ben bunu.
Bu bunun da soyunu üreteceksin ha.
İnşallah bundan da yavru alacağım. Yani şu anda hedefimiz o.
Zaten şeyi benzi, benziyor aynı o eskinin köpeklerine benziyor değil mi toprağım?
Hmm.
Yani böyle şeyi e, boyu çok yok ama
Şimdi bunda
Kafası falan çok güzel.
kafası yapısı bir de çok kalın.
bunun yeme yemesi falan çok iyi.
Bak.
Bu böyle oluyor ama ha. Yani bu çok şişiyor böyle kendisi.
Belli. Kal, kal, şöyle şey, sırttan çekeyim.
Ben fazla da yedirmek istemiyorum zaten bunu.
Oo. Bize gelecek de. Bak.
Haylaz. Haylaz.
Hulusi. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma.
Yabancı olmayan
Aferin oğluma.
Şimdi
çok tanıdık bir köpeğin yavrusu he.
Aferin oğluma.
Atağın Sana benziyor.
o da buna çok zıt gidiyor ya.
Atağın yavrularını fark ettin mi Emre?
Bak aylardır yan yanalar.
Hangisine zıt gidiyor?
O buna çok zıt gidiyor ya bak.
Emre.
Dişi. Ha.
Atağın yavruları hepsi ne kadar atağa benziyor değil mi?
Ya geçen açıldı.
Tip olarak.
Ya o o zaman çektik ya seninle.
Yani sen böyle belli bir şiması var değil mi köpeklerin?
Heh kızım.
Arkadaşlar bu benim kendi üretimim olan bir köpeğin eee, kızı.
Atla. Atla.
Ben bir arkadaşa vermiştim ata.
Aferin oğluma.
O da eee kendi dişisiyle eşleştirdi.
Atla bakayım. Atla. Atla. Atla.
Ondan bu dişiyi aldılar. Ama bunu seninle gördük ya biz Umut. Hatırladın mı sen bunu?
Dişim Emre
Pertek'teki.
Hayır hayır bu pertek Hı hı.
zaten şu anda 14-15 aylık kendisi.
Daha gelişecek.
He.
Ha bu dişi şey mi karşı köydeki?
Aynen bu
Yavuz'dakinin kardeşi.
Topal topal dişinin yavrusu mu?
yok yok. Bu toprağım şey e, bak o pertekte çektiklerimizin öz kardeşi.
Tamam.
E, biz seninle gittik teker çektiriyorlardı hatırlıyor musun? Akyazı'da.
Tamam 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 tamam.
Ha orada bir dişi vardı.
Berberin berberin köpeğinin yavrusu.
Ha aynen öyle. Orada enikti o zaman.
Tamam. Ama Pertek'tekilere ne kadar benziyor
Şey
Zaten geçen açıldı.
değil mi? Ya Kardeşler ama çok birbirinin fotokopisi ya.
He Yaşar.
Gezdirmek için geçen açtım. Yanlışlıkla kaç delden geldi bununla birbirlerine girdiler.
Güzel.
Tabii bundan hemen geldi.
Erkekle dişi.
Buna çok sıt gidiyor neyse.
Allah Allah.
Diğerlerine hiç bir anlaşmazlığı yok. Yalnız buna çok sıt gidiyor. Geldi hemen buna girdi.
Allah Allah.
Kalk kızım gel.
Arkadaşlar bu köpek gerçekten de şey çok kalın bir köpek ama çok
Bunun kardeşleri var. Gittik.
Yavuz'da bunun kardeşi var.
sakinlemiş. Yani bu bildiğin aşırı derecede
Pertek'e gittik. Pertek'te bunun bir dişi bir erkek kardeşi var var ya bunlar fotokopi.
Ha doğrudur.
aşırı derecede adamcıydı.
Öz kardeşleri ha.
Çok sakinlemiş.
Erkeği çok aşırı iri olduğundan biraz arka ayaklarında kör.
Ben de Yavuz abi var biliyorsunuz.
Onu da biliyorum. Ee, bir de harici karşı köyde de bir tane var. Bunun kardeşi.
Doğrudur evet.
Yaşar dişi sırım gibi bir dişi yani şeyi falan çok güzel böyle
Hem çok güzel. Ben çok memnunum zaten.
bundan şey düşer. Güzel enik düşer. Bak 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 bak.
Beni gözünü seveyim.
Şeyi çok bunların. Umut dikkat ediyor musun? Bu perdahlı ayakları bak. Yere ba- bastıkları zaman böyle parmakları açılıyor.
Hmm.
Şeyler de aynıydı.
Bir de kardeşlerinin fotokopisi ya.
Ee, he kardeş.
Bununla hedefim damızlık olan yamaçla bunu eşleştirmek.
Hı hı.
Bunların ikisinden düşecek yavru ben düşünemiyorum yani. Çok güzel.
Da, kanatlı sağlam yani. Benim köpeklerim zaten ırkı.
He.
Ke- Hı hı.
Kanatları ikisinin de çok sağlam. O yüzden hedefim o. Ha ondan alttan sonra da bununla eşleştireceğim tabii bunların ikisini.
İkisinden. Hı hı.
Bu da kurtçul olduğu için hani güzel bir köpek yavru köpek düşüreceğime inanıyorum yani.
Düşer, düşer. Yani ikisinin de kanatlı sağlam. E bu da daha erik arkadaşlar. Bu yavru falan hiç vermemiş. Kalınlaşacak.
14-15 aylık.
On aynen ama uzunluğu falan şeyi çok güzel. Şöyle size çekeyim. Güzel bir dişi yani.
Kızım. Kızım gel buraya.
Ve
Kızım atla. Aferin.
yani şöyle salı bak aynen Yaşar kaldırdın. Salı falan çok daha belli ediyor.
Kızım.
Ee, ikisini arkadaş e, düşüncesi eşleştirip yavrularını üretmek.
Şimdi senin öbür diğer yani Şerkan'ın yavrusundan aldığım yavru da burada.
Şeye e, şarjım bitmek üzere Yaşar şey yapalım.
Çok güzel bilekleri var. Bu hangisinin yavrusu?
Bu yamacın yavrusu.